Merhaba arkadaşlar, biraz şöyle Free Fire oynuyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevineceğim. Ve hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, ben bu saçı yükleyeceğim ha. Benim zaten olan bir şey. Dur bir saniye, hemen gelsin. Şöyle arkadaşlar, şunları indirelim. Şunları. Ben bir oyunu silip yine yükledim de. Çok da Free Fire videosu gelmiyor zaten. Böyle yani arkadaşlar, şöyle o. Ben bunu bilmiyordum lan, bende varmış görüntülü. İstemiyorum abi bunu, sevmiyorum ben. Şu daha iyi bence. Hadi bir şuna bakın, normal motor, tamam mı? Normal, bir saniye. Gel be. Arkadaşlar, bu normal motor, tamam mı? Yani kostümsüz, desensiz. Bu bende zaten yok. Yani parayla alınacak bir şey. Bu en iyisi değil mi arkadaşlar? Bakın. Buna bakın, tamam mı? Tipsiz bir şey. Sonra buna bakın. Güzel değil mi Allah aşkına bu? Ne? Arkadaşlar hemen geldim, bir sıkıntı oldu. Ve bir tane kutu, küçük bir kutu açılımı yapalım. 3 tanelik. Atölye var mıydı? Atölye yok. Bu var. Bak şimdi kırmızı açacaktım. Peki. Ah, gelmedi. Zaten 10. şansa gelseydi var ya. 10 şansım var. Zırh delmiş falan, hasar. Hasar doldurma hızı. İsabetlilik. O bu daha iyi. Zırh delme, menzil, ateş hızı. Bir hemen şunu yükleyeyim. Şu altın kaplama seviyorum yani. Eç'te geldi.
Tamam ama ben şimdi yüzüm şey diye köpük sürmüşüm yüzüme. Bitireyim hemen geliyorum aşağıda.
Hemen şurada var. Bam bam. Bu da 2 günlük çıktı. Boş bir tane silah. Ama bu isabetliliği var. Tamam, çok dondurmak istemiyorum vaktinizi böyle şeylerle arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Biber mi oynasak ya, ya da boşver. Bazı arkadaşı geliyor Battle Royale oynuyor. En gıcık olduğum şey Bermuda yani. Ha şu yukarıdaki. Sevmiyorum yani arkadaşlar. Botlar geliyor oyuna onu. Mesela ekip çarpışması oynayalım.
Şöyle. Başlatalım. Hemen videoyu durdurayım çünkü uzun sürebilir başlaması. Geldik. Ama şu anda bende yüklenmedi. Kim sıktı benimki? Bizim arkadaşı kim sıktı? Hemen ucuna bak. Arabikmiş. Göster kafanı. Ah. Arkadaşlar sadece videoyu kapatmak için kullandığım şey mobizen mi mevzu mu ne? Abi arkadaşlar senin yüzünden düştüm ya. Bir yumruk atıyor bot. Like atmadım bu bot. Bot oğlum bu. Arkadaşlar bizimkiler iki kişi, karşı takım bir. Yendik, %100 yendik. Sık sık sık. Sana sıkacağım ben.
First blood.
Akşı düşüyordum.
Double kill.
Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda.
Double kill.
Şansım yoktu arkadaşlar.
First blood. Double kill.
می‌ره بالا می‌ذاره آشغالاشو، هی با نردبونا هی می‌ره بالا میاد پایین.
Double kill.
Arkadaşlar hepsi senin için bu. Yoksa normalde şu anda saat 9 girmezdim yani oyuna. Hatta 9'a çok yakın bakayım. 8:47. Bu saatlerde ben asla girmem oyuna. Beni tanıyanlar tanır yani. Girmem bu saatte. Yapma.
Double kill.
MP40'ı ben de alsam onu tararım amına koyayım. Ne var ki MP40'ta? Ben de alsam tararım yani. Çok da iyi oynarım. Bir de Deagle, bir de M500.
Ya biz ki ya kafayı kes bir amına koyduğum bir numara Arap 2.
First blood. Double kill. Double kill.
Tamam, bu eli aldık arkadaşlar, rahatız. Ana alanı öldü. Tamam. Arkadaşlar buradaki teknik bu. Ufuk aşağısını alıyoruz. Pompalıyı alıyoruz. Duvarı alıyoruz. Bir de mantar bir tane. Tamam mı? Şimdi. Adam öldürmeye de gerek yok arkadaşlar. Direkt göstereceğim size zaten. Direkt bu hile gibi. Ama hile değil aslında. Geliyorsun şuraya aşağı. Birinci numarada beni takip ediyor. Geliyorsun şuraya duruyorsun. Ufuk ışığım var bir numara. Heh, gitti. Ses gelirse zaten anlarım, direkt buz koyarım. Biliyorum beni izlemek sıkıcı olabilir şu anda.
First blood.
Kusura bakmayın yani umurumda değil. Yendik tamam, gerek yok. Bir hile gösterecektim de size, neyse.
Double kill.
İzin vermediler.
Triple kill.
Sal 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 sal, hayır.
Help me! Ace!
Bu adama gerekli ya. Gerekli bunu. Ama yapamadık ya o takımı arkadaşlar. Püs fatımıza takım oçları. Arkadaşlar demeyin neden küfür ediyorsunuz? Çünkü hak ettiler bizim takımdakiler. Bizim takımdakiler hak etti bu oçluğu. Bu 2 numara mal da şey yapmış. 3 numara pardon, pembe olan şu mal. Adam bizi tek tek alıyor.
First blood. Triple kill.
Bot.
Double kill.
Arkadaşlar bu kadar video yani. Daha çok isterseniz böyle tür videoları sizler için yaparım. Araba 2'miş. 10 kilo almış bot gibi. Arkadaşlar bu kadar yani. Başka söyleyeceğim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.